Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kamikaze izliyoruz. Efsanevi ve kromatiklerin dövüşleri. Hazırsanız başlatıyorum videoyu. Tamam. Hangisi daha çabuk öldürme? İyi. Bunda Gale alır. Bunda Gale alır. Spike alır. Ana Gale aldı. Leon yakından her türlü herkes de alır da. Aha Surge alır. Oha, Crow aldı. Spike nasıl oluyor? Surge o kadar da güçlü değilmiş. Neyse gel gel Surge bende var da Colette de var. Colette yok lan. Crow her türlü alır Colette'i. O Spike alır. Spike de aşık bu ya. Efsaneviler bir rakam veriyor. Uzaktan geri alır. Müzik sus. Gale hepsini uzaktan alır ki. Surge, Surge alır. Alır, Surge alır. Eee bu, bunda da Surge alır. Efsaneviler uzak değil değil ki. Bilmiyorum. Berabere mi? Evet, Leon alır. Ana. Ha. üç yüz on altı canlı aldı ya. Şey alır. Ha. Ana kim aldı? Crow almış. Spike alır. Spike her türlü alır. Bence kazanan
No rest for the wicked.
efsaneviler olur. Ben öyle hissediyorum. Efsaneviler daha güçlü. Ama ben Surge'u daha çok seviyorum. Yani kromatikler olarak Surge'u daha çok seviyorum. Gale da güzel bir kart. Gale'ı da seviyorum. Colette'i ben pek beğenmedim. Efsanevilerden bir Crow, Leon bir de Spike seviyorum. Sen de pek hoşuma gitmiyor. Arkadaşlar benim üç efsanevi hesabımı kilitlediler be.
Bunu da gösterebilirim. Abdülkadir Yasin'le. Ama benim adım Mustafa. Daha önceden çalmışlardı. Yok mail değil de. Takas yapacaktık. Çocuk vermedi hesabı. Aldı hesabı. Sonra ben bir şeyler yaptım. Geri aldım hesabı. Ona kilitlenmiş hesap ne olmuşsa. Ama ben aldım da değil. O çok oldu. Alanı. Ben dedim efsaneler alır ki. Star Park geldi biliyorsunuz. Bir Brawl T V ile hesabımızı alsak şifresini bilmiyoruz. Bir çikomuz kaldı. O da zaten üç bin sekiz yüz kupa. üç destansımız var. Bir de başka da hesabım yok. Diğer bir sürü vardı. sekiz dokuz tane vardı. He, bir de Kara Panter var. Akçaağaç var ile. Bir tane daha var ama bilmiyorum işte isimlerini. Brawl T V'yi alabilirsek yaşadık. Bu ne? Ultisi kaç vurur? on üç bin. Ben anlamadım bir şey. Oo, kromatikler kaldı bir.
Look, my favorite brawler! Let's go!
Boşaltıyor mermisini kaç saniyede dolu.
Let's settle this beef.
Crow'un hemen doluyor. Spike'ın zor doluyor yani.
No rest for the wicked.
Ağır çekim almışlar. Ama şey. Leon ne yaptın Leon? Krom mermiler çok geç doluyor ya.
Lan elli bir salise olmuş. Ama
No rest for the wicked.
şimdi canı en fazla olan karakter Gale olması lazım. Bakın canı üç bindi. Bende soğuk var da kilitlenmemiş lan. Artık iki üç yıl sonra alırız hesabımı. Belki de alırım destekten. Hiç belli olmaz.
Let's go! Let's settle this beef.
Crow'un hemen Crow. Oha lan, Crow'un canı o kadar az mıydı? He, bir seviyede mi? Hemen aldı ki. Oo, kromatikler son dakika golü attı. Günün bitmesine bir dakika kaldı. Hızda mı?
Somebody call for Surge.
Hızda şimdi bence efsaneviler alır. Çünkü bir tek Spike yavaş. Diğerleri hızlı. Crow. Spike yavaş. Leon hızlı. Crow en hızlısını hızlı zaten. yüz altı saniyede gitti kromatikler. Bu tarz videoların gelmesi için aşağıdan beğeni tuşuna basabilirsiniz. Bir de abone olmayı unutmayın.
Let's settle this beef.
Arkadaşlar dediğim gibi sezonun bitmesine otuz gün kala kutu açma geliyor benden, hesabımdan. Kutu açacağız yani, cezalı değil de. Biriktireceğim. Neden ayın otuzunda? Çünkü çok görev veriyor ve çok kutu açmamıza sağlıyor bu. O yüzden. Bir iki yıl sonra da bir böyle Brawl Pass bir video gelebilir. Kartım olunca. Kartım kart edinmedim daha.
Así que bueno, gente, lo vamos a dejar hasta aquí. Ya saben que si les gustó este video se agradece si dejan su me gusta y si lo comparten y se suscriben se agradece el doble.
Çinler anlar.
Así que bueno, gracias y hasta la próxima.
Bay bay. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay diyorum, kapatıyorum.